Arkadaşlar, bu bir küp. Küpün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 köşesi vardır. Küpün 1, 2, 3, 4, 5, 6 yüzeyi vardır. Küp 6 karesel bölgeden oluşur. Küp ile kare çizebiliriz. Arkadaşlar, bu da bir küp. Küp ya da bütün geometrik cisimler küçük ya da büyük fark etmez. Bu bir kare prizma. Kare prizmanın üst ve alt yüzeyi karesel bölgeden, yan yüzeyleri dikdörtgensel bölgeden oluşur. Kare prizmanın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 köşesi vardır. Kare prizmanın 1, 2, 3, 4, 5, 6 yüzeyi vardır. Kare prizma 4 dikdörtgensel bölge, 2 karesel bölgeden oluşur. Bu bir dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizmanın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 köşesi vardır. Dikdörtgen prizmanın 1, 2, 3, 4, 5, 6 yüzeyi vardır. Dikdörtgen prizma ile dikdörtgen çizebiliriz. Üçgen prizmanın 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yüzeyi, 6 köşesi vardır. Üçgen prizmanın 1, 2, 3, 4, 5 yüzeyi vardır. Üçgen prizma 2 üçgensel bölge, 3 dikdörtgensel bölgeden oluşur. Bu bir silindir. Silindirin 3 yüzeyi vardır. İki tanesi çember şeklinde, biri de eğridir. Silindirin köşesi ve kenarı yoktur. Silindirin üst ve alt yüzeyi çember şeklindedir. Bu da bir silindire örnektir. Bunlar bir küredir. Kürenin köşesi ve kenarı yoktur. Küreyle hiçbir şekil çizemeyiz. Bütün geometrik cisimler büyük ya da küçük fark etmez. Bu bir koni. Koninin köşesi ve kenarı yoktur. Alt yüzeyiyle çember çizebiliriz. Arkadaşlar, ben size öğrendiğimiz geometrik cisimleri anlattım.